Allahu Zülcelal vel Cemal Teala ve Tekaddes Hazretlerine, celal zatine, kemal sıfatlarına layık hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki mübarek Ramazan-ı Şerifimizin ilk cuma gecesinde hayat nimetimizi bizlere nasip buyurmuş ve bizlere <clears throat> göndermiş olduğu kitab-ı ilahisinden bazı ayet-i celileleri okuma, dinleme, anlama, anlatma fırsatını nasip ve müyesser buyurduğu gibi okuduklarımızı, dinlediklerimizi hakkıyla yaşayıp, hakkıyla anlayıp, hakkıyla yaşamayı da Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemize nasip ve müyesser buyursun. Tabii ki <clears throat> ilimdeki <clears throat> gaye ameldir. Onun ameller ilimsiz olmadığı için bazı zaruri ihtiyaçlarımızı öğreniriz ama öğrendiklerimizi yaşamak için. Hep dünyanın ilimlerini öğrensek de yaşamasak bir yere yaramaz. Hep dünyanın ilmini öğrensek de Allah'ın <clears throat> gazabine sebep olacak bir günahı, tek bir günahı işlesek, bu ilimler ve bütün o ilimlerimizle, amellerimizle bir yere yaramıyor. O gün müminin, akıllı insanın <clears throat> muhakkak Allah'ı Zülcelal'a karşı tazim, hürmetini her an gözetlemesi gerekir. Bakın, şeytan aleyhillâne ilimde eksikliği yoktu. Amelde de eksikliği yoktu. 1000 sene alnını secdeden kaldırmayarak ibadet-ü taatıyla beraber daha altın çıkan çoğullara kadar çıkmış ve Allahu Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri ile konuşmuş. Allah-u Teala'dan ismi azami öğrenmiş, duası da makbuldü. Ama Allah'ın gazabına sebep olacak bir kötülük işte. Bugün böyle kendimize bakıp da biraz efahirlenmeyelim. Cenab-ı Hak <clears throat> Adem'e secde et diye emredince o secde etmedi. Tabii ki bunun ilahi gazaba uğraması secde etmediğinden değil, kendisini büyük gördüğünden. Ben daha üstünüm. Bu kötü ahlaktan kurtulmak çok zor.
Bazı defa başkalarını tenkit etmeye başladığımız vakitte o zaman düşüneceğiz ki onları tenkit ederken kendimizi büyük görmüş oluyoruz. Yani sadece onları gıybet ettiğimizin karşılığındaki bir günah değil. Muhakkak ki insan kimi tenkit ediyorsa demek ki kendini ondan üstün görüyor. Şeytan nasıl ki ene hayrun min dedi, ben Adem'den daha hayırlıyım. Niye? Bunu topraktan yarattım, beni ateşten yarattı. Bizim de böyle işte biz falan kabiledeniz, şundanız, bundanız diye böbürlenmekten kurtulmak çok zordur. Onun için <clears throat> her an Allah-u Zülcelal'a ibadetimizde tevazu'yu öğrenmeye gayret etmeliyiz. İlimle öğrendiğimiz vakitte aslen ilimle kendi eksikliğimizi öğrenmeye gayret etmeliyiz. İlimle üstünlüğümüzü öğrenmeye gayret ettiğimiz yol şeytanın yoluna gider. İlimdeki maksat evvela insan nefsini tanıması gerekiyor. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbeh. Nefsini bilen Rabbisini bilir. Nefsini nasıl bilecek? Demek ki araştırır, düşünür, bakar ki yaratılan varlıklar içerisinde Allah katında en zelil kendisini görmeye başladığı vakitte o zaman nefsini tanır. Çünkü insan mahluk zelildir, aziz Allah'tır, mahluk küçüktür, büyük Allah'tır. Hangi sıfatını ilahiyeyi düşünürse düşünsün, o sıfatından Allahu Zülcelal'ın bütün kainatta bir zerresi var. O zerreden ona bir pay düşmüş. Onun Allah-u Teala'nın hangi sıfatını düşünürsek, o sıfatından Allah-u Teala bütün varlıklara bir bütününe bir zerre vermiştir. Sadece insana değil. İnsan da o sıfatın, o varlıkların bir zerresidir. O zaman düşünür. Bu vakitte insanoğlu anlayabilir ki demek ki ne kadar zelil, ne kadar aciz, ne kadar kudretsiz olduğumuzu, ne kadar Allah'ın kadir, aziz, <clears throat> büyük olduğunu da öyle öğrenebilir. O yüzden her yerde ilk olarak düşüneceğimiz bütün Allahu Teala'dan başka varlıklar Allah'ın varlığının karşısında bir zerredir.
Varlığının karşısında bir zerre olduğu gibi sıfatlarının karşılığında da bütün kainata verilen bir zerredir. Biz de o zerrenin içerisindeyiz. Bize de ondan ne düştüyse onu düşüneceğiz, bakacağız. Hiçbir şeyimiz yok. O zaman da Allah'a karşı her sahada muhtaç olduğumuzu bilip boynumuzu büker, ona kulluğumuza devam ederiz. Onun için ilim öğrenirken insan kendi acziyetini öğrenirse Halik'in kadiriyetini öğrenir. Evet, Allah Erhamur Rahim'indir. Allah Rahmandır. Ama Rahman sıfatından kainatta bir zerre vermiş. O zerreden de bize ne düşmüş? İlimden de o kadarı vardır. Onun için o kadar ilimle fakirlenmeye kalktığı vakitte o zaman da Allah-u Teala onu zelil, hor, hakir eder. <clears throat> Evet, dersimizde okuyorduk ki o Araplar gelip Resulullah, ya Resulallah biz iman ettik dediler. Biz iman ettik deyince Allah-u Teala da onlara siz iman ettik demeyin de onlara. Siz size teslim olduk deyin. وَلَاكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Yani iman dediğimiz vakitte <clears throat> imanı dilinizle ikrardan ibaret değildir. İmanınızı yaşantınızla ispat edeceksiniz. Onun için deriz İslam şartı. Niye? Müslümansa Müslüman olduğunu ben iyi Müslümanımla ispat etmeyeceksin. Bu İslam'ın şartlarını güzelce eda edince birisi görünce diyecek bu ne güzel Müslüman. Evet ben müminim dediğim vakitte, o vakitte sen en iyi müminim düşünme demenin de manası yoktur. O vakitte düşüneceksin ki inandıklarını yaşayacaksın ki bak ne güzel mümin. Altı iman şartını düşünse hayatımızın bütünü onun içerisindedir. Allah neleri yasakladıysa onları terk edersek, neler emretmişse onları yerine götürürsek o zaman güzel mümin oluruz. Bilmekle mümin olmuyor insan. Şimdi bir şeyleri gidip öğreniriz, iman şartlarını, İslam şartlarını. Ben de iyi Müslümanım, ben de alimim deriz. Ama bunlar Allah katında bir faydası yok. İlimdeki gaye ameldir. Yaşamaktır. Onun bir şeyler öğreneceğiz, öğrendiklerimizi yaşayacağız. Yaşamak için de öğreneceğiz. Yani bir insan başkalarına bir şeyler öğretmek için ilim öğrendiği takdirde ilminin faziletinden müstefid olamaz.
Evvela kendini öğrenip yaşamak için, kendini kurtarmak için ilim öğrenmen gerekir. Ne zaman ki ilminle amel ettiğin vakitte o zaman da sıra gelir başkalarına da anlatmaya. İnnemel müminün, Cenab-ı Hak onlara de ki siz iman ettik demeyin, biz size teslim olduk deyin. Ama mümin iseniz innemel müminün, gerçek müminler, gerçek mümin nasıl olur? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ. Onlar ki Allah'a iman ederler. Ve Resulihi, Resulüne de iman ederler. Şimdi Allah'a iman ettiğinin hesabını biraz iyi düşüneceksin. Allah'a iman ettiysen Allah sana bir şeyler emrediyor. Onları niye yerine getirmiyorsun? Allah Teala bir şeyler yasaklayıveriyor. Niye terk etmiyorsun? Allah-u Zülcelal'la iman ettin, cehennemle seni korkutuyor. Niye cehennemden korkup da kötülükleri terk etmiyorsun? Allah'a iman ettin, Allah cennetlerle vaat ediyor. Ne güzel cennetleri müjde ediyor. O zaman niye cennetleri kazanmaya koşmuyorsun? İmanın karşılığında senden meydana gelen ne? Hiç laf değil bu. Ve Resulihi, Resulüne de iman edeceksin. Evet. Ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'ya iman ettik. Ama sünnet hayatını kaldırıp atmayacaksın. Peygambere iman ettiysen, o peygamber nasıl yaşıyorsa niye öyle yaşamıyorsun? Sümme lem yertâbû, sonra bir daha da şüpheye gitmez. Allah'a ve Resulüne, Allah Celle Celaluhu ve iman etmek, Allah neleri göndermişse bütününe iman etmek. Yani sadece Kur'an-ı Kerim'e değil, Allah-u Teala tarafından Allah'ın gönderdiği kitapların bütününe iman etmek. Kitapların bütününe iman ederken ayetlerinin de bütününe iman etmek gerekiyor. Bir insan Kur'an değil de bizatihi Allahu Teala'nın göndermiş olduğu kitaplardan birisinin bir ayetini inkar etmesiyle 104 kitabı inkar etmiş olur.
Onun için iman ederken bütününe iman ediyor, bir insan mümin oluyor ama imandan çıkarken birisini kabul etmemekle imandan çıkmış olur. Resullerine de şimdi Allah'a iman ettik kelimesi içerisinde peygamberlere iman da var. Yani Allah-u Zülcelal bazı ayeti celilede her kim Allah'a iman etti diyor da Resullerine demiyor. Allah'a iman eden de mümindir. Ama Allah-u Teala iman ettiği vakitte Allah-u Teala neler göndermişse bütününe iman etmekle Allah'a iman etmiş oluyor bir insan. O da gider tefsilattırlar. Sonra açıklayıveriyor. Şüphelilerin şüphesini izale etmek için. Resullerine iman ederken de Cenab-ı Hakk'ın Resullerin de bütününe iman etmesi gerekiyor. Bütün peygamberlerin değil ki ahir zaman peygamberi Allah-u Celal'ın göndermiş olduğu peygamberlerin birisine iman etmeyen bütün peygamberlere de iman etmemiş hükmündedir. Sümme lem yertâbû. Hem böyle iman edecek hem de bir daha şüphelenmeyecek. Bu inancı üzerine sebat, kararlı yaşayacak. Çünkü Fatih okurken İhdina sıratal müstakim, onun için durmazdan namazımızın her rekatinde, her Fatih'i okuyunca Ya Rabbi imana beni hidayet ettiğin gibi bana sebat, karar verdiği dua etmesi emrediyor Allah. Bu zor bir iş. İman edersin ama inandığın üzerine şüphe, kararlı kalmak kolay değil. Çıkar efendi sağ söyleyeyim. Bazı müfsitler konuşmaya başlarlar. Başlarsın şüphelenmeye. Ha, peygambere iman etmeyen de efendi sağ söyleyeyim mümin olur mu? Başlarsın sormaya. Ama o soru ne yapar? İmandan çıkarır. Burada şüphe yok da. Demek ki hala yıllar yılı yaşamış bir insan da nasıl ne iman edeceğini hiç düşünmez. Ve arkasından kalkıp bakarsın ki iman eder Allah'ın kitabına ama sonra derler ya o ehli kitap denilenler de onlar da cennete gidecek. Kalkar herif sorar. De ya o ehli kitap da <laughs> efendi sağ söyleyeyim cennete mi gidecek? Gider mi? Bu şüphedir. Bu inançla bağdatmaz. Onun Cenab-ı Hak sümme lem yertâbû.
Bir daha da şüphelenmedi. Onun için inancına ait olan bir meseleye bütün dünya da iman etmiş olsa, sonra bütün dünya vazgeçse o inançtan. Dese ya bu yanlış idi, doğru değildi. Senin içine eğer şüphe gelirse, şu insanların hepsi bir tarafa gitti, bir şekilde konuşuyorlar, belki doğru diler. Belki doğru derse o da imandan çıkıyor. İmanın ölçülerini Allah-u Teala koymuştur. Allah'tan işte öğreniyoruz. Öğrendiğimiz vakitte o inancın üzerinde yaşayacağız. Ama hep dünya kabul edermiş, hep dünya kabul etmezmiş, hep insanlar methedermiş, hep insanlar tenkit edermiş. Bu mümin için bir şey değil. Onun için evvela öğrenirken inancımıza ait meseleleri öğreneceğiz. Sümmelen mertâbu. Sonra şüphelenmeyecekler. İman şüpheyi kabul etmez çünkü imanın bir sıhhat şartı yakındır. İçinde hiç şüphe reyhası olmayan bir şeydir. Bu bir sade birisinde değil. İnancımıza ait olan bütün meseleler. Bütün meseleler dediğimiz vakitte evet biz 6 tane çocuklukta 6 iman şartı öğrendik, ondan kaldık. Ama hiç düşünmüşsünüz ki bu 6 iman şartını bizlere <clears throat> sonuna kadar sınırsız anlatmaya insanlık çalışsa anlatabilir mi? Allah'a iman ettim diyorsun. Ya Allah'a iman etmeyi düşün bakalım ki. Bütün efendim mahluk bir araya gelsin, yazsın, çizsinler de onun manasını anlatabilirler mi? Allah-u Teala iman ettiysen Allah neler gönderdiyse bütününe iman etmen gerekiyor. Allah'ın kitaplarına iman ettik elhamdülillah. Ama kitabın içinde neler varsa onlara iman edeceksin. Onun içinden istediğini seçip alıp da istediğini dışarıya bırakmayacaksın. Hoşuna gideni alacaksın, yaşayacaksın. Hoşuna gitmeyeni bırakacaksın. Böyle iman olmaz. وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Daha ne var? Şüphelenmeyecek bir de var. Ondan sonra Allah yolunda cihad edecek. Cihad dediğimiz vakitte tabi evvela kul cihat kelimesinin manasını iyi öğrenmesi lazım. Evvela insanoğluna farz olan cihat ilmi Allah'ı tanımaktır.
Marifetullah'tır. Allah'ı tanımaya cahd edecek. Çünkü Peygamberimiz 13 sene Mekke'de sahabilerine cihadı öğretiyordu. Çünkü Allah'ı tanıdın mı her şey kolaylaşıyor. Ölüm bile insanoğlu için bayram olur. Allah'ı tanırsa onun için onun rızası yolunda ölmekten o zevk aldığı kadar başka hiçbir şeyden zevk alamaz. Onun şehit ölürken onun duyduğu acı bir ev sineğin isirdiği kadar değil ona göre. Çünkü şehadet bir köprüdür. Onunla Allah'a kavuşacağına inanmış ama bu inançla gidiyor. Onun evvela ilmi cihat vardır. Memleketlerin hepsi hadi seferberlik ilan etseler, o zaman o insana, cepheye giden insana cihat ilmini öğrenmesi gerekiyor. Nasıl savaşırım? Savaşta nasıl şehit olurum? Nerede savaşırsam şehit olurum? Bunları öyle kısa zaman saymakla bitmezler. Evvela ilmi cihat. İlmi cihadın başında Allah'ı tanımak. Arkasından peygamberi tanımak. Peygamber, evet o da bir insandır ama nasıl bir insandır? Peygamberin görevleri nelerdir? O peygamber nasıl bir insandır? Peygamber Allahu Teala <clears throat> hiçbir varlığa benzemediği gibi, hiçbir varlık da ona benzemediği gibi, peygamberler de bir yerde peygamber olmayanlardan hiçbirisi ona benzemez, o hiçbir insana benzetilmez. Bir insanı peygambere benzettiğin vakitte insanlık mertebesinin yukarısına çıkarır. O hatadır, o küfürdür. O insandır. Peygamberlik mertebesi amelle, ibadetle olmuyor. Onları Allah özel peygamber yaratıyor. Bir peygamberi <clears throat> başka bir varlığa benzetmek, o zaman peygamberin mertebesinden aşağı indirmiş olursun. O da küfürdür. Evet, Allah-u Zülcelal <clears throat> zatıyla, sıfatlarıyla, afalleriyle hiçbir varlığa, hiçbir varlık da ona benzemez. O zaman la ilahe illallah var orada. Ama peygamberlere sıra geldiği vakitte peygamberler insan bakımında birbirlerine benzerler. Yaratılış itibariyle beraber. Allah-u Zülcelal'ın ama Muhammedun illa Resul. Muhammed Resul'dür. Ama insandır. Ölüme mahkumdur.
Ama peygamberlik mertebesinde, ilim mertebesinde peygamber olmayanlardan birisi peygambere benzetilmez, peygamberler de hiçbirisine benzetilmez. İki tarafı da küfürdür. Birisi de peygamberin mertebesinden öndürmek var, birisini peygamber mertebesini yükseltmek var. Bu Allah'a ait bir şeydir. Bu mahlukun işi değildir. Ama şimdi dünya bir hale gelmiş ki, o karşı böyle konuşanlar çıkıyorlar ki, peygamberi arkaya bırakmışlar. O da işte kalkıyor peygamber için, o da bir adamdı diye biliyorlar, utanmadan. Böyle bir belanın içine düştük. Onun için Allah'a iman ederken Allah-u Zülcelal'ı güzel tanımak. O tanımak için de <clears throat> cahedü cihat eder. İlimde cihat. Eski devirde, Osmanlı devrinde bile ne yaptılar? Acaba cahil insanları askere mi gönderelim yoksa okutalım mı? Bunlar ne akıllı insanlar ettiler. Ama zalimler, hainler onlara hainlik etti. Ulema kararına göre dediler ki ya <clears throat> bir insan cahil olarak cihada gider, ölürse imanını da kurtaramaz. O zaman evvela ilim, sonra cihat dediler. O yüzden haydi medreseleri açtılar. Ne fedakarlıklar yaptılar. Ondan sonra da medresede molla imtihanını kazananlara 10 senelik askerliği de bağışladılar. Gene hainlik etti bu millet. Okumadılar. Gene hainlik ettiler. Kaçtılar ilimden. Sonradan da onun için fela başka sebepsiz gelmiyor kulların başına. Ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik, başınıza gelen kötülükler sizdendir diye işte belalar böyle gelir. Cihad edeceğim vakit daha cihadın şartlarını da çok iyi bilmen gerekiyor. Şimdi dünyaya bakıyorsun ki herkes cihad, mücahit diye kalkıyor ayağa. Kadını da erkeği de. Ama cihadın şartlarını nasıl cihad edilir? Her memleketin cihat şartları eşit mi olur? Her zamanda cihat aynı mıdır? Çünkü zamanı, zemini bir daha öğrenecek. Hangi zamandayız? Zemin içerisinde cihad edeceklerinin ellerindeki güçler nelerdir? Hangi güçlerle karşı karşıya geleceğiz?
Bunların hesabını yapması gerekiyor. Onun için Cenab-ı Hak nüfus itibariyle bile en az cihad edileceği toplumun yarı seviyesini aşması lazım. Hem sayı itibariyle hem de imkan kudret itibariyle beraber. Cenab-ı Hak ve e'iddû lehum iddeten mesteta'tüm, gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın diyor. Kuvvetsiz olmaz. O intihardır. O cihad olmaz, intihar olur. O zaman öğreneceksin ve cahidü bi envalihim. Evvela ilmi cihat yapacak, sonra maliyle de cihad edecek. Hadi bakalım neyin var? Cihatta mal da gerekiyor. Olmadığı vakitte o zaman ilmi cihat, o zaman talimi cihada geçmesi gerekiyor. Kendisi öğrenecek, sonra insanları öğretmeye. Orayı tamamlamamız gerekiyor. Evvela ilmi cihat, sonra talimi cihat. Ama kendi cihattan haberi yokken başkalarının nasıl cihat öğretecek ya? Onun için <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın bu ayet-i cellesini de dikkatimizi çekelim. İnşallah yaşarsak gerisini devam ederiz. وَجَاهَدُوا. Allah cihad edin. Müminler cihad ederler. Cihadın başında ilmi cihat gelir. İlmi cihadı, ilmi sıraladığımız vakitte ilimlerin başı marifetullah'tır. Allah'ı tanımak, ilimlerin başı arkasında Resulullah peygamberleri tanımaktır. Ondan sonra cihad edeceksen, o zaman cihad ilmi farz olursan. Ama böyle otururken şimdi bize farz olan ilim, namaz kılacağız ya, namazın farzını bilmek bize farz olur. O bizim için cihattır. Aile nafakanı temin edeceksin, boş duruyorsun. Helalından nasıl para kazanacağını öğrenmek ve helalından para kazanmaya gayret etmek senin cihadındır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir insan sabahleyin kalkar, <clears throat> helalından aile nafakasını temin etmek için yola çıkarsa, yolda da ölürse şehittir, ya dağında da ölürse şehittir dedi. O bir cephede gider, ilimsiz gider, mahrum gider ama herif hem parasını kazanır hem de şehit olur. El Fatiha.